Evet sevgili dostlar, bugün bir yazı okudum ve paylaşma isteği duydum. Diyor ki, güçlünün haklı olduğu yerde adalet bekleme. Güce tapılan yerde ise huzur arama. Çünkü insanlar haksızlığa uğramış oluyor. Tabii ki huzur kaçıyor. Huzur nerede oluyor? Yanlış yapanda. Fakat <clears throat> hakkı bilen haksızlık etmez. Dolayısıyla vicdan, okumuş ya da cahil olsun, eğer güzel bir ailede yetişmişse insan, vicdan yoksunu değilse bir insan asla hak yemez, hiçbir haksızlığa da boyun eğmez. Dolayısıyla Yaradanım cümlemizi güzel insanlarla karşılaştırsın. Cümleyle beraber güzel insanlar güzelleştirecekler tüm evreni diyelim.